Kış aylarında sıkça kullanılan kelle paça çorbası aslında orta çağdan itibaren iyileştirici yani şifalı özelliğiyle ortaya çıkıyor. Özellikle kış aylarında sıkça tercih ediliyor. Sivas dışında da Türkiye'nin her kesiminde sık kullanılan bir çorba türü aslında. Özellikle cildi gençleştirici etkisi ve bağışıklık sistemini güçlendirmede oldukça etkili olan bu çorba içerisinde çeşitli mineraller içeriyor. Genellikle dana, kuzu, koyun gibi büyükbaş ve küçükbaş hayvanların sakatatlarından hazırlanıyor bu çorba. Yanında sirke, limon gibi ekstra baharat ve tatlandırıcılarla antioksidan seviyesini güçlendirerek bağışıklığın güçlendirmesini sağlıyor. Özellikle de gribal enfeksiyonlarda sıklıkla kullanılıyor. Bunun dışında kas yırtılmaları, kemik sağlığında, kırıklarda ve çeşitli ortopedik rahatsızlıklarda kelle paça çorbasından sıklıkla yararlanıyor. Bu içerisindeki kolajen içeriği dışında da jelatin, magnezyum, kalsiyum, fosfor gibi mineralleri içermesinden dolayı hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyor. Bunun dışında cilde çok yararlı, tırnak ve saç sağlığında oldukça etkili. Özellikle cildin elastikiyetini sağlayarak daha genç bir görünüm elde edilmesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda tırnakların daha hızlı uzayıp güçlü olmasını ve saçların da daha hızlı uzamasında oldukça etkili. Bunun yanında çocuklarda da kemik gelişiminde oldukça yarar sağlıyor. Yüksek kalorili ve yağlı bir yiyecek olduğu için kilo almak isteyen danışanlarımıza aslında biz öneriyoruz. Tabii ki porsiyon kontrolüne dikkat ederek kalp ve damar rahatsızlığı olanlar, kolesterol rahatsızlığı olanlara kelle paça gibi yüksek kalorili ve yağlı bir çorbayı elbette ki önermiyoruz. Özelliklerini daha da güçlendirmek için mutlaka yanında sirke, limon kullanalım. Onun dışında bol yeşillik tüketelim ve demir emilimini arttırmak için uğraşalım. Bu kan değerlerinin özellikle anemi yani kansızlık durumunun düzelmesinde oldukça etkili olacaktır.
Şöyle diyebilir miyiz peki? Yani cildini güzelleştirmek isteyen hanımlar sık sık bu çorbayı tüketebilir diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Hazır kolajenlerin yanında tabii ki besinlerle bu şekilde takviye ederek cildin daha aydınlık, daha genç görünmesini sağlayabiliriz.
Kelle paça, dil ve yanak eti, büyükbaş hayvan.
Teşekkür ederim.
Talepler şu an çok güzel. Pandemi olmasına rağmen bayağı bir rağbet görüyor. Zaten kaç senedir bilinen lezzetlerdendir. Budur, cilde güzel de gelir. Damağa da hitap eder. Müşterilerimiz hep kelle paçada talep ediyorlar. Ben normalde bir 4-5 sene burada çalıştım. Bir ara çıktım. Şu an üçüncü.
Her birisi her derde deva derler. Doğrudur. Doğal oluşu, güzel yapılışı. Özellikle kış aylarında da çok güzel, lezzetli oluyor. İnşallah herkese şifa olur diyorum.
Amerikan Başkanı Joe Biden, Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlarını açıklamış, Rusya'dan
Kışın her derde deva. Sivas'ı da en güzel yapan yerlerden bir tanesi. Sürekli gelip gidiyoruz. Çok memnunuz.